Ne yapacağını bilemeyen beşere Allah onu muallim olarak gönderdi ki şaşkınlık içinde kalmasın, hayretten hayrete sürüklenmesin. Yatıp kalkmadan yiyip içmeye kadar her şeyi ondan öğrendik. Varsın ondan 14 asır sonra çeşitli ilim dalları onun bizi 14 asır evvel söylediği şeyler etrafında bir şeyler ifade etsin. Ona yetişmeye çalışsın. Biz ta 14 asır öncesinden onu yakalamış, adım adım arkasında yürüyoruz. Hatta bugün müsbet ilimler veya akılla ortaya konan şeyler, yani rasyonalizmin semeratı, isterse muhal farz, insanlığın iftihar tablosunun getirdiği esaslara, mesajlara, onun bize talim, tebliğ ve telkin buyurduğu şeylere muhalif olsun. Biz bunların hepsine yanılmışlar deriz. Zaten dünden bugüne felsefi prensipler birbirini nakzede ede gelmiştir. Biri diğerini yıkmış, onun enkazı üzerinde kurulmuştur. O onu yıkmış, onun enkazı üzerinde kurulmuş, o onu yıkmış, onun enkazı üzerinde kurulmuştur. Denebilir ki pozitif ilimler bile kararında kalmamıştır. Dün başka bir zaviyeden ele alınmış, bugün başka bir zaviyeden ele alınmış. Değişmeyen hiçbir şey kalmamıştır. İnsanlık düşüncesiyle, ilimleriyle, ortaya koyduğu ilimlerle istihaleler geçire geçire bugüne gelmiştir. Bugünkü noktayı tutmuştur. Var olduğu günden bugüne değişmeyen tek şey vardır. O da Allah'ın gösterdiği yol, o yolun esasları, peygamberlerin talim, tebliğ ve telkin buyurdukları disiplinler, prensiplerdir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün hulasayı mevcudat, varlığın özüdür. Peygamberlik müessesesinin de hulasasıdır. O en son sözü söylemiştir, söz sultanıdır. Onun yanında atılan taşlar baş yarar. Bülbülün şakıdığı yerde saksağına ötmek düşmez, saygısızlık olur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın şu güzel sarayında onun andelibi ise ötme işini ona bırakmak lazım. Cihanın şarkı ve garbı bu yüce hakikati teslime yeni yeni yanaşıyor. Ona konuş, konuş ki yalancı hatipler ve sahte hutbeler, kalp hutbeler sussunlar. Hatip sen ol konuş, sikkeyi sen bas, tuğrayı sen kes, sultan sensin, birliği neden başsız kalsın diyor. Yeni yeni diyor insanlık bunu. Biz Bu bezme tam 14 asır evvel evet dedik. Lebbeyk ya Resulallah dedik. O bize davette bulundu, çağırdı. Biz bu çağrıya icabet ettik. Mescide koştuk, el pençe divan durduk. İki büklüm olduk, secdeye kapandık. Seninle Allah'ı tanıdık ve huzura erdik dedik. Sonuna kadar da bu ahdü peymana sadakat içinde kalmaya kararlıyız. Hz. Muhammed Mustafa'nın evsafı sallallahu aleyhi ve sellem.